Başarı ne demek? Bırak şimdi sözlük anlamını. Başarı sence ne demek? Başarılı olmak, kazanmak istiyorsun. Peki ama başarı dediğimde aklına gelen ve senin için ifade eden şey ne? Önce buradan başlayacağız. Bir tanımımız kesinlikle olmalı. Olmalı ki daha rahat formül çıkartabilelim. İktisatçı olmama rağmen matematikten hiç haz etmem. Biliyorum ki sen de benden çok farklı değilsin. Hem kim sever ki matematik kitaplarını? Herhangi bir sayfasını açtığımda karma karışık onlarca sayıdan oluşan, bu da yetmezmiş gibi aralara serpiştirilmiş harfler. Peki ama nedir bu harfler diye soruyorum. Burada işleri ne? Aldığım tek bir cevap var, o da bilinmeyenler. Bilmediğimiz şeyleri arayarak geçirdiğimiz onca zaman dilimi. Formülünü bulduktan sonra tüm cevaplar karşımızda. Ayşe'nin elmaları, Ali'nin babasının yaşı, hatta A şehrindeki aracın motor gücüne kadar. Cevaplandıramadığımız tüm sorular için formül oluşturmalıyız. Formül yoksa beş şık arasında eleme yaparız tekerleme söyleyerek ve her seferinde on binlerce insanın gerisinde kalırız. Yıllar önce henüz toy bir satış danışmanı iken müdürüm beni iyi bir şirketin sahibiyle öğle yemeğine davet etti. Ortamda bir laf cambazı veya iyi bir sohbet jonglörü olarak düşünmüş olmalı ki yemek sıkıcı geçmesin. Sohbet esnasında saygıdeğer müşterimiz yıllık kazancını, aylık kazancını, sonra günlük kazancını, daha sonra da saatlik kazancını formülle ballandıra ballandıra anlatacak kadar boş boğaz biri oluşu bana çok büyük bir ders verdi. Onun için başarı para ile ilgiliydi. Ne kadar çok para kazandığıyla ilgili. Gözlerindeki muhtemelen bir buçuk saatlik öğle yemeğinde kazanamadığı veya masa hesabı olmalıydı ki karamsar bakıyordu. Hesap biz tarafından ödenene kadar. Başarı senin için nedir? Kazanmak sana ne ifade ediyor? Tam ölçüt ne? Ya da seni tatmin edecek, doyuma ulaştıracak sınırın nerede? Bu sorular beynini kemirmesin her gün. Bir kağıt kalem al önce, sorularını sonra da cevaplarını yaz. Her zaman ulaşacağın yere koy ve sürekli gözünün önünde dursun. Korkma, kaybetmeyeceksin. Başarı ve kazanmanın formülünü çıkartıyoruz.